Diyeceksin ki şimdi ne geldi ki buraya yani?
Yok be abi.
Hadi kardeşim. Ben de bilmiyorum aslında. Efe'nin en mutlu anı. Ben yanında değilim. Bazen birinin en mutlu günü, diğerinin de en acı günü oluyor değil mi Güven?
Öyle.
Buraya gelirken de düşündüm aslında. Gidiyorsun da dedim ne diyeceksin ki çocuğa? Üzülme geçer mi diyeceksin yani?
Ya hiçbir şey konuşmasak da olur abi. Böyle otururuz ne olacak yani.
Bak Güven, gidenler hiçbir zaman unutulmuyor. Buranda bir sızı kalıyor. İyi zamanları, güzel zamanları hatırlayayım diyorsun ama onu da beceremiyorsun zaten. Ben yani... E, gönül gelir bazen aklıma. Hadi gönüle içelim ben.
İçelim.
Gönüle ve tüm eski sevdiklerimize. Neyse işte. Gönül aklıma geliyor böyle bebekleri... İkizleri hastanede ilk bunun kucağına bir verişim var. Bana bir böyle bakıyor abicim. Böyle bir baktı bana. O bakış... Ama işte sonra birden o görüntüler dağılıyor. Onu üzdüğüm günler, onu mutsuz ettiğim günler geliyor aklıma.
Hiç değişmiyor ama değil mi? Acı hiç azalmıyor.
Yok be abicim. Öyle, öyle kalmıyor ya. Değişiyor Güven. Ağzın diyor ki eskisi gibi acıyor canın ama öyle değil. Kalbinde o sızı yok yani. Öyle olsa bu masada kalırsın Güven. Kalkamazsın buradan yani. Hayatına başka kimseyi sokmazsın. Abicim geçiyor ya. Ölüm acısı değil ki bu nihayetinde yani.
Metin abi benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle abicim. Ne istiyorsan söyle, dök içine.
Ama söyleyeceğim Aslı ile ilgili değil. Efe ile ilgili.
Efe! Efe! Efe!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.